Tamam.
Şimdi her şey 9 yaşında başladı. Bir gün babam görevden gelmişti ve beni ekmek almaya gönderdi. Ve ben ekmek alıp eve döndüğümde iki kişi beni bekliyordu. İşte babamı sordular bana. Dediler baban nerede? Ben de bilmiyorum dedim. Çünkü korkmuştum o insanlardan. Babam da telaş yaptı. Çünkü ben normalde eve geç giden bir insan değildim. Babam geldiğinde zaten hemen aralarında bir tartışma geçti sözlü olarak. Ve babam beni arkasına aldığında sadece tek duyduğum üç el ateş sesiydi. Babam orada şehit oldu gözlerimin önünde. Bu beni hayatta çok etkiledi.
Babanın mesleği neydi?
Ve onun dışında askeriyedeydi.
Ha, Asubay.
Astsubaydı kendisi. Hı hı.
Başı sağ olsun.
Vatan sağ olsun, sağ olun. Ondan sonra belli bir dönemden geçtim. Bu durum beni tabii ki de etkiledi. Abimi de çok etkiledi. Ve bir sabah uyandığımda annem piyasada yoktu. Annem bizi terk etmişti. Aradan bir 7 sene geçtikten sonra geri geldi. Ben ilk başlarda kabul etmemiştim falan filan muhabbeti oldu. Ondan sonra ben bir kızı sevdim hayatımda. Çok değer vermiştim ona. Her şey çok güzeldi. Harika gidiyordu. Aradan tam 4 yıl geçti. Ama her güzel şeyin de bir sonu varmış ne yazık ki. Beni en yakın arkadaşımla aldattı. Göz yumdum, bir şey demedim. Sustum. Sonra kafaya taktım, dedim ben polis özel harekata gireceğim. Çünkü çok istiyordum. Hem abime hem de babama yakışır bir insan olmak istiyordum. Girdim de Allah'a şükür. Bunu başardım da kendim. Ama sadece bu görev işi 2 yıl sürdü. 2 yıldan sonra akciğer kanserine yakalandım ikinci evre. Hatta size geçen ayıptır söylemesi bir bit atmıştım. Ameliyat öncesi hallederim diye şu reklam işini falan. O kişi benim.
Sen mi o hastalığa yakalandın? Kaçırdın mı?
Aha, evet.
Aa,
Yo yo, aynen. Aha, teşekkür. Yo, şu an iyiyim. Geçen cuma ameliyatıma girdim. Bugün eve geldim. Taburcu olmak istedim. Kusura bakma, zaten zor <laughs> zor konuşuyorum.
Estağfurullah.
Benim hayat hikayem böyle. Yani
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçu doğasında varsa. Yoksulun merhameti gasp. Elinde gözlerinde yaş.
Amına kodumun hayatı.